Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yarışçı arazi oyunumuzun oyunumuzun üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz ki bayağıdır hiç yarışçı arazi videosu hiç gelmedi ama bugün çekeceğim. Biliyorsunuz ki yarışçı arazi videosunun üçüncü bölümü başlıyor şimdi. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Yakında dördüncü bölümü gelecek. Dördüncü bölümden sonra da artık ne yapsam yarışçı arazi videosu falan çekerim. Yani ne videosu çeksem diye düşünüyorum. Ben bilmem, ben karar vereceğim. Neyse, fazla uzatmadan hemen yarışçı arazi videosuna geçelim ve oyunumuza başlayalım. Tamamdır. Şimdi yeni oyun diyelim. Şimdi de üçüncü bölümümüzde örümcekle oynayacağız. Örümcekle <clears throat> nereden gideceğiz? Tabii ki cesaretten gideceğiz. Şimdi örümceği seçiyoruz ve cesaret yolunda yarışımızı başlıyoruz. Evet, ilk soru geliyor. Açılan köprü, deniz örneği biten yol, tabii de açılan köprü. Evet, doğru cevap. Ana yol, tali yol, kavşağı, kaslı yol, tabii ki kaslı yol. Yanlış yaptım, neyse. Yer geçidi, okul geçidi, tabii ki okul geçidi. Evet, doğru cevap. Ve başlıyoruz yarışa ikinci sıradan. Bakalım ne olacak? Evet, başladık yarışa ikinci sıradan. Cesaret yolundan gideceğiz ilk olarak. Yok, cesaret yolundan. Üçüncü bölümümüzde cesaret yolunda oynayacağız örümcekle. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, yakında dördüncü bölümü gelecek. Ne zaman gelecek diye sorar mısınız bilmiyorum ama gene de sormayın, ben karar verdim zaten. Ee, dördüncü bölümünü ben karar verdim ne zaman yayınlayacağımıza. Neyse, biz devam ediyoruz yola. Evet, devam ediyoruz yola. yirmi beş saniye kazandık. Şu anda konserlerinden şu köprüyü geçersek Allah, şu şeyimiz gitti. Yani yerimiz gitti. Neyse. Evet, bitiş çizgisine az kaldı ve geçtik bitiş çizgiden. Ve örümcekle yaptığımız süre yirmi beş saniye olmuş böylece. Evet arkadaşlar, bugünlük yarışçı arazi oyunumuz bu kadardı. Dördüncü bölümü yakında gelecek. Ee, şimdilik hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Saygılar sevgiler. Hoşça kalın.